Program. Evet, Proteus ISIS programında akım ölçüm uygulaması yapacağız. Evet, ekrana geldi mi? Arkadaşlar, Proteus ekranı açıldı değil mi? Sizinle paylaşıyorum şu anda. Evet, şu an ekranınızda gözüküyor. Şimdi ne yapacağız burada? Ee, basit bir devre kuracağız. Ee, bu devrede e, elektronik elemanlar olacak ama bunu elektrik devresi gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Şurada bir P butonumuz var. Bu butona bastığımızda biz buradan e, istediğimiz elemanları tasarım ortamımıza getirebiliyoruz. Mesela L E D alacağız. İşte ben sarı renkli bir L E D almak istiyorum. Bunun önüne bir direnç alacağım. Mesela iki yüz yirmi ohmluk bir direnç L E D'imin önüne yeterli olacaktır. Ee, bir tane beş voltluk güç kaynağı alacağım. Tek hücreli bir batarya alıyorum. beş volt. Evet. Şimdi herkes görüyor değil mi arkadaşlar?
Görüyoruz hocam.
Evet. Şimdi öncelikle e, şu bataryamı bir ekrana getireyim. Evet.
Bataryam geldi. Şöyle daha rahat görmeniz için büyütüyorum. Mümkün olduğunca büyük yapıyorum. Şimdi ben burada bir L E D'i yakacağım için e, bu bir buçuk volt bana yetmez. Burada hani bir buçuk volt gibi düşünmüşler. bir buçuk volt yerine burada beş volt kullanacağım. Şuraya bir tane <clears throat> iki yüz yirmi ohmluk direnç bağlayacağım L E D'in önüne. Onu isterseniz şöyle biraz e, boşluk özellikle bırakıyorum. Şu beş voltla direnç arasına. Sonra da şuraya da şu L E D'i yerleştireceğim. Hatta şunu biraz daha aşağıda alabiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar e, kablo bağlantılarını yapacağım aradaki. Bakın bu bataryadan şu dirence geldim. Dirençten L E D'ime geldim. Şu aşağıya da bir tane şase ucumuz olacak devremizde. Bu güç kaynağının veya bataryanın eksi ucu da bu şaseye bağlanacak. Şuradan da bağlantımı yapayım. Evet. Benim e, devrem bu şekilde. Böyle kapalı bir elektrik devresi kurduk. Ve seri bir elektrik devresi aynı zamanda. Şu batarya e, dirence seri bağlı, direnç L E D'e seri bağlı. Bütün elemanlar birbirine seri bağlı. Bir seri kapalı elektrik devresi. Şimdi bunu çalıştırayım. Çalıştırdığımda arkadaşlar L E D'in, L E D'imin yandığını göreceğim. L E D'in yandığını gördünüz mü?
Evet. Evet hocam.
Şimdi ben şunu yapmak istiyorum. Şimdi bizim konumuzda ne alakası var?
Doğru.
Ee, şu kablo üzerinden geçen, yani aynı zamanda L E D'in üzerinden geçen. Şimdi burası bir seri devre ya. Seri devre olduğu için, hatta burada size bir şey daha göstereyim. Ee, akımın aktığını göstermek için e, bu programda güzel bir özellik var. Animation Options diye. E, bunları bunları seçili hale getirirsem, şimdi bakın çalıştırdığım zaman e, size akımın aktığını da gösterecek.
Hocam bunda doğru. Doğru.
Bakın şu kırmızı taraf benim bataryamın, kaynağımın artı ucu kırmızı. Yeşil tarafta eksi ucu. Yani artıdan eksiye doğru bir elektrik akımı akıyor. Şöyle.
Akımın aktığını görebiliyorsunuz.
Hocam bu alternatif akım mı oluyor? Do arttırmaya
Ha, şimdi ona gelelim. Bakın bu batarya değil mi? E, batarya olduğu için nedir? Doğru akımdır arkadaşlar bu.
Ha, doğru akım.
E, batarya doğru akımdı.
Bak.
Şunu hatta üzerine isim de vereyim. Daha iyi anlayın. Batarya dedik. Yani şu L E D'i ben e, işte diyelim beş voltluk bir bataryayla çalıştırıyorum. Önüne bir direnç bağladım. Bu direnci bağlamamın sebebi L E D'in üzerinden geçen akımı sınırlamak, azaltmak. Yani üzerinden daha az akım akmasını sağlamak. Şimdi bizim burada asıl işimiz şu. Bu seri devreden geçen akımı ben nasıl ölçeceğim? Ampermetre ile. Bizim konumuz akım ölçme. Ampermetre ile akım ölçme. Şimdi ampermetre devreye seri bağlanır dedik. Şuradan ölçü aletlerimizin olduğu yere gidelim. Evet, şurada ölçü aletlerimiz var. Buradan bakın D C. Ben burada doğru akım ölçeceğim için D C ampermetreyi seçiyorum. Bir kere ilk dikkat etmeniz gereken bu. Yani doğru akım mı ölçeceksiniz, alternatif mi? Ona göre ölçü aletinizde e, uygun kademeyi seçiyorsunuz. Doğru akım veya alternatif akım kademesi. E, ben doğru akımı seçtim. Bakın aynı zamanda size bunları da bir daha anlatıyoruz. Önce D C mi A C mi ona karar verdim. Bu bir. Daha sonra ben bu devrede akım ölçeceğim ya, benim ölçeceğim akım e, amper cinsinden mi? Mesela şu anda amperde bu. Yani bu varsayılan olarak, default olarak, yani siz ölçü aletini ilk aldığınızda amper olarak ölçüm yapar. Ama ben bunu değiştirebilirim istersen. Şimdi önce bir amperle ölçmeyi deneyeyim. Yani oradan ölçüm yapamazsam e, daha farklı bir değere geçeceğim duruma göre. E, ölçü aletlerinde temel kural şudur. Ölçüm yapacağınız değerden yüksek bir kademeyle önce ölçüm yapmaya başlarsınız. Yani yüksek kademeden ölçmeye başlarsanız e, hiçbir e, yanlışlık yok burada. Hatta doğrusu budur. Daha yüksek kademeden e, ölçüm yapmak gerekir. Şimdi burada arkadaşlar e, A C mi D C mi, ya doğru mu alternatif akım mı ona karar verdik. Doğru akım batarya olduğu için doğru akım D C. Şimdi bu ampermetreyi devreye seri olarak nasıl bağlayacağım? Şu direnci şuraya kaydırıyorum.
Şimdi arkadaşlar e, gerçekte, pratikte de atölye ortamında da sizin yapmanız gereken, bakın şu bataryayla direnç arasındaki kabloyu kesmektir. Ya da burada siz devre kurarken iki kablo kullanacaksınız. Ya da e, tek kablo kullanıp e, kablonun şu ucu var ya, dirence bağlanan ucunu havaya kaldıracaksınız. Yani kesmekten kastım, mesela burada bir zil teli kullandıysanız bu zil telinin bir ucu buraya bağlı bataryaya, öbür ucu buraya ya. Buradan o bağlantıyı sökeceksiniz. Ya da gerçek bir kablodan ölçüm yapacaksanız kabloyu kesmeniz gerekiyor. Bakın şuradan bunu kesiyorum kabloyu arkadaşlar. Bakın şu aradaki bağlantı gitti. Bunu neden yapmak zorundayım? Çünkü ben bu avometreyi, ölçü aleti, yani ampermetreyi daha doğrusu, buraya seri bağlayacağım. Bakın nasıl bağlıyorum? Seri. Serinin anlamı nedir? E, bataryayla ölçüm yapacağınız e, kablonun uçları arasında bir bağlantı yapıyorum. Ve bağlantı yaptığım noktalarla, bakın mesela şu dirence e, bir tane ucum bağlı. Ne demek? Bu dirence seri bağlı demek. Bataryaya bir ucum bağlı. Bir ucum bir noktada bağlantı olduğu için seri bağlantı demek. Şimdi burada e, seri bağlantıyı gerçekleştirdik. Ben şimdi şu bu hat üzerindeki, yani şu kablo üzerindeki akımı ölçebilirim. Benim burada ölçeceğim akım hem dirençten geçiyor hem de L E D'den. Yani dirençten geçen akım, L E D'den geçen akım. Hepsini ölçmüş olacağım çünkü bunlar birbirine seri bağlı. Seri bağlı olduğu için bu devrede akan akım sabittir arkadaşlar. Aynıdır. Yani şuradan bataryanın artı ucundan başlar akım. Şuradan gelip eksi kutupta, eksi uçta devresini tamamlar. Ve bu akım burada da, buradan geçen akım da aynıdır. Şu noktadan geçen akım da aynıdır. Şu noktadan geçen, L E D'in üzerinden geçen akım da aynıdır. Şuradan geçen akım da aynıdır. Bütün noktalarda seri devre olduğu için bu akım aynıdır. Şimdi bakalım ölçebilecek miyiz? Devremizi çalıştıralım. Bir akım değeri ölçebilecek miyim? Bakın arkadaşlar, yani istediğim akım değerini ölçemedim. sıfır nokta sıfır bir gibi, yani tam net olmayan bir akım değeri ölçtüm.
Şimdi ben bunu ölçemediğime göre benim bunu e, akımın kademesini küçültmem lazım. Hani amper olarak seçil, seçili ya burada. Benim bunu amperin bir alt birimi, önce devremi durdurayım. Durdurmaya bastık. Amperin bir altı e, miliamperi seçmem lazım. Şuradan giriyorum. Buradaki menüden. Bakın display range diye bir şey var. Burada yani akımın göstergesindeki hassasiyeti buradan ayarlayabiliyorum. Dikkat ederseniz amperin bir üst birimi kiloamper. Alttaki birimleri miliamper ve mikroamperdi. Yani amperin altında miliamper ve mikroamper vardı. Ben burada akım ölçemediğim için bir altına iniyorum. Miliampere iniyorum. Yani bu L E D, L E D elemanı da olduğu için yani bir L E D'in üzerinden kiloamperlik bir akım akmaz arkadaşlar. Amperde de ölçemediğime göre demek ki miliamperde ölçeceğim bir alt değerde. Bunu miliamper olarak e, ölçüm kademesini değiştiriyorum. Akım ölçeceğim kademeyi değiştiriyorum miliamper olarak. Şimdi OK'ye bastım. Arkadaşlar artık sağlıklı bir ölçüm yapabileceğiz. Şimdi çalıştırayım devreyi. Bakın on iki nokta altı miliamperlik devreden bir akım geçti. Seri bağlantıyı anladınız mı arkadaşlar? Akımı nasıl ölçtüğümüzü.
Evet hocam.
Şimdi size bak bir soru soracağım. Elektrik akımıyla ilgili bir soru. E madem ki akım ölçmeyi anlatıyoruz.
Evet hocam.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım devrede. on iki nokta altı miliamper ölçüyorum ya.
Evet hocam.
Bakın bütün dikkatinizi buraya verin. Şuradaki direnç değerini, yani L E D'in önündeki direncin değerini değiştirebilirim ben. Şimdi L E D'i, L E D'in bir kendi iç direnci vardır. E, bu iç direnci değiştiremeyiz. Sonuçta bu L E D'i ben kullanıyorum.
Sabit.
Ha, bu L E D'i çalıştırıyorum. Bu L E D'in iç direnci bellidir yani. Bu sabittir dediği gibi. Ben bunu e, değiştiremem. Bununla oynayamam. Ama şu önümdeki direncin değerini değiştirebilirim. Bunu arkadaşlar iki yüz yirmi değil de üç yüz otuz ohm yaparsam bana sadece şunu söyleyin. Sizden şunu istiyorum. Devreden geçen akım artar mı azalır mı? Şu,
Hocam geçen A- a- hocam şey olur.
şuradaki direnci büyüttük. Direnç büyürse
Hocam de
Artar mı?
direnç büyürse e, devreden geçen akım ne olur? Artar mı azalır mı? Direnç büyürse.
Azalır hocam.
Evet, güzel. Onu kim söyledi? Çağatay mı?
Ben hocam Çağatay. Evet hocam.
Evet, Çağatay arkadaşınız diyor ki hocam bu elektrik devresindeki direnci ben şu ledin önündeki direnci arttırırsam, yani devrenin direncini arttırırsam e, buradan geçen akım azalır diyor arkadaşınız. Bakalım azalacak mı? Az önce ne ölçtük? on iki nokta altı miliamper. Bakalım şimdi ne olacak arkadaşlar?
Evet.
Bakalım. sekiz nokta kırk iki miliamper oldu. Yani akım azaldı. Anladınız mı?
Anladık hocam.
Yani direnci arttırdıkça akım azalıyor. Bakın burada size animasyon özelliğini de gösterdim, çalıştırdım animasyon özelliğini de. Burada akımın hangi yönden aktığını görebiliyorsunuz. Şu kırmızı uç bizim kaynağımızın artı ucu. Yani şu kırmızı uçtan artı uçtan akım eksi uca doğru akıyor. Artıdan eksiye doğru bir elektrik akımı gerçekleşiyor burada. Ve ölçtüğümüz akım değeri sekiz nokta kırk iki miliamper. Ve biz ampermetremizi devreye seri olarak bağladık. Yani şu batarya ile direnç arasındaki bağlantıyı kesip buraya ampermetremizi bağladık. Ancak bu şekilde ölçüm yapabiliyoruz. Yani pratikte de böyle. Ölçüm yapacağınız zaman o aradaki bağlantıyı koparmanız lazım. Koparmadan ampermetreyi bağlayamazsınız. Çünkü seri bağlantı böyle yapılıyor. Bir ucu bataryaya bağlanacak, bir ucu dirence.
Hocam
Evet.
hani hocam dire- direnç arttıkça akım azalır diyor hocam.
Evet.
Hocam akım art akım arttıkça da direnç azalır mı hocam?
Hayır, öyle bir şey olmaz. Yani akım dirence bağlıdır. Yani direnç artarsa akım azalır, direnç azalırsa akım artar. Yani akım kendiliğinden artış göstermez. Yani akım e, önündeki devredeki dirence göre akım değeri belirlenir.
Ha, anladım. Ona göre hareket ediyor.
Anladınız mı? Tabii tabii akım dirence göre. Yani bunu arkadaşlar bunu şey gibi düşünün.
Anladım hocam.
Yani bir e, mesela boksör düşünün. Şimdi boksörler e, antrenman, idman yaparken biliyorsunuz e, bu kum torbaları hani onlarla çalışıyorlar. Eğer o e, yumuşak olursa e, boksörün attığı yumruk daha etkili olur. O kum torbası ne kadar sert olursa veya karşısındaki rakip mesela ne kadar zorlu olursa e, hani o boksör de ona göre e, daha çok zorlanır, etkisi daha az olur. Yani karşısındaki e, güce göre, hani burada da dirence göre akım, hani karşılaştığı dirence göre etkisini gösteriyor. Yani düşük direnç varsa akım fazla oluyor. E, direnç büyükse akım da az oluyor. Peki bir soru daha sorayım size. E, bu son noktayı da bu soruyla koyalım. E, buradaki direnç, yani devredeki direnç sıfır olursa akım ne olur?
Olmaz hocam akım.
Yani hiç direnç olmazsa
Olmaz hocam. Çalışmaz hocam. Led yanmaz.
şimdi ne olur biliyor musunuz? Tabii gerçekte olanı söylüyorum size. Bunu orada göstere, yani bu e, gerçekte olan şeyi e, bu simülasyon programı sonuçta burada gösteremeyiz. Yani ben bu direnci kaldırsam normalde bu led, lediniz bozulur arkadaşlar. Neden? Çünkü üzerinden çok büyük bir akım geçer. Hani önünde bir koruma direnci olmadığı için, hani bir direnç olmadığı için akım çok yüksek akacak. O kadar yüksek akacak ki bu ledin dayanamayacağı yükseklikte bir akım akacak ve bu ledin içindeki e, yarı iletken malzemeyi, malzemenin özelliği bozulacak. Yani sizin lediniz bozulacak. Artık bir daha çalışmaz. Yani eğer devrenizde direnç sıfırsa, direnç yoksa e, biz ona kısa devre diyoruz. Devreden çok yüksek bir akım geçer ve siz bu akımı, şimdi arkadaşınızın hani olmaz bir şey olmaz dediği şu, devrenizden çok yüksek bir akım geçtiği için dediğiniz gibi ledin yanmaz, zaten lediniz bozulur. Bu birincisi. İkincisi de devreden o kadar yüksek bir akım geçer ki siz bu akımı ölçü aletiyle de ölçemezsiniz arkadaşlar. Kesinlikle ölçemezsiniz. Peki size e, bir noktamız daha var. Onu da anlatalım. Onu da ekleyelim. Kısa devreden bahsettik. E, bir de açık devre olayı var. Şimdi şu devreyi durdurayım. Şimdi bana şunu söyleyeyim. Mesela şuradaki kabloyu keseceğim arkadaşlar. Buradaki kabloyu kaldırıyorum. Şimdi sizce bu ampermetre ne ölçer akım değeri olarak? Ne ölçer?
Hocam sadece şeyi ölçer. E, hmm, prizden gelen hocam
Şuradaki kabloyu, kabloyu kestim.
Hocam sadece kablodaki elektrik şeyi ölçer hocam. Elektriği ölçer.
Peki ondan önce size şöyle bir şey sorayım. Bu devreden bir elektrik akımı akar mı?
Hayır.
Akmaz arkadaşlar. Neden aksın ki? Çünkü şurada kabloyu kopardım ben. Yani elektrik akımının akacağı bir iletken e, yol kalmadı. Yani elektrik akımı kablo üzerinden. Mesela o zil teli ise zil telinizin içindeki bakır üzerinden akması lazım. Tabii şuradaki elemanlardan da geçiyor ama ben şu teli buradan kopardım. Şimdi kopartınca elektrik akımının akacağı bir iletken yol kalmadı. Dolayısıyla burada devremizi çalıştırdığımızda akım olarak sıfır değerini ölçeceğiz. Yani hiçbir akım değeri ölçemeyecek arkadaşlar. Akım sıfırdır. Eğer sizin devrenizde açık devre söz konusuysa, açık devre varsa ölçeceğiniz akım sıfırdır. Eğer kısa devre varsa, yani devrenizde hiç direnç yoksa çok yüksek bir akım akar devrenizden. Siz onu ampermetre ile, ölçü aletiyle ölçemezsiniz. Yani benim burada akım ölçmem için şu kablo, şu aradaki bağlantının kopuk olmaması gerekiyor. Yani burada iletken bir yol olması gerekiyor. Bir kapalı devre olması gerekiyor. Yani bir kapalı devre varsa siz akım ölçersiniz. İşte çalıştırdığımız zaman burada akımı ölçtüğümüzü görüyoruz. Arkadaşlar sorusu olan var mı akım ölçme ile ilgili? Size güzel bir örnek uygulama yaptık. Önce e, doğru akım mı alternatif akım ölçümü yapacağız.
Sağ olun hocam.
Onu seçtik. Doğru akımı seçtik çünkü batarya var devremizde. Ya bunu pil, batarya yerine pil düşünün.
Evet.
Yani aynı şey. Pil, batarya, akü, arabalardaki aküler. Bunların hepsi doğru akım elemanıdır. Doğru akım e, enerji kaynağıdır. O yüzden D C ampermetre, doğru akım ampermetre seçtik. Daha sonra da e, ampermetre ölçüm kadememizi seçtik. Amperle bu e, L E D'in üzerinden geçen akımı ölçemem ben. Çünkü e, benim L E D'im üzerinden amper gibi büyük bir akım akmaz. E, miliamper akımı akar. Yani miliamper seviyesinde bir akım akar. Dolayısıyla bunu amperden miliampere küçülttüm. Ölçüm kadememi.
Miliampere küçülttüğümde buradaki akımı rahatlıkla ölçebildim. sekiz nokta kırk iki miliamper ölçtüm. üç yüz otuz ohm varken. E, bunu iki yüz yirmi yaptığımda, yani direnci değiştirdiğimde bu sefer direnci azaltayım. Ne olacak arkadaşlar? Direnci azaltınca, direnci azaltınca eski akımın tekrar arttığını göreceğim.
Akım artar.
on iki nokta altı miliamper. Evet, akım ölçüm uygulamamız bu kadar. Ee, size simülasyon programında bunu anlatmaya çalıştım. Sorusu olan var mı?
Yok hocam.
Akım ölçümü ile ilgili. Arkadaşlar sorumuz yoksa o zaman e, bu dersi sonlandırabiliriz bugünlük.